Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özbak'tan görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, Kararlarını kamera görüntülerinden paylaşan Burduzbek'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. unutabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hepin yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. kalın arkadaşlar.